Münir Özkul, 15 Ağustos 1925'te İstanbul Bakırköy'de eski bir Osmanlı paşasının torunu olarak doğar. Asker kökenli bir ailenin disiplin altına alamadığı biraz haylaz bir çocuktur. İstanbul Erkek Lisesi mezunudur. Sanat hayatına henüz 15 yaşında lise öğrencisiyken 1939 yılında Bakırköy Halk Evi'nde tiyatro ile başlamıştır. İlk gerçek adımı İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda atar. Ankara Devlet Tiyatrosu'nda eğitimine devam eder. Sonra İstanbul Şehir Tiyatrosu'na geçer ve burada profesyonel olur. 1969'da Haldun Taner ile birlikte Bizim Tiyatro'yu kurar. Aynı yıl Bizim Tiyatro tarafından sahnelenen Taner'in Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı adlı oyununda Thomas Fasulyeciyan tiplemesiyle büyük başarı elde eder.
Görüyorum hepiniz gardıroba hücuma hazırlanıyorsunuz. Birazdan tiyatro bomboş kalacak. Ama tiyatro işte asıl o zaman yaşamaya başlar. Çünkü Satenik'in bir şarkısı şu perdelerden birine takılı kalmıştır. Benim bir tiradım şu pervaza sinmiştir. Satenik'le Virginia'nın bir eski diyaloğu eski kostümlerden birinin yırtığına gizlenmiştir. İşte bütün bu hatıralar o sessizlikle saklandıkları yerden çıkar ve bir fısıltı halinde tekrar sahneye dökülürler. Artık kendimiz yokuz. Seyircilerimiz de kalmadı. Ama repliklerimiz fısıldaşır dururlar sabaha kadar. Gün ağarır, temizleyiciler gelir, replikler yerlerine kaçışır, perde!
Hayatının önemli bir kısmını alkolle savaşarak geçiren Özkul, 1990'lı yılların ortasında alkolü tamamen bırakır. Buna ithafen şu sözleri söyler.
Nedense bizim memleketimizde midesi bozulan insan hastaneye gidebilir, normal karşılanır. Ama kafası bozuldu mu, kafası bozulmuş derler, onun hastanesi de var. Oraya gittiniz mi ayıp sayılır. Benim çok fırtınalı geçen hayatımda çok defa kafam bozuldu, işlerin içinden çıkamayacak hale geldim.
Öyle zamanlarımda da gidip yatıyordum. Benim gibi topluma uyamayan, toplumla çelişkiye düşmüş insanlarla çok rahat ediyordum. O deli denilen insanları tartışma götürür, delilik nedir falan, uzun konu. Çok iyi anlaşıyorum ben. Bir de meyhanede toplumdan uyum kuramayan insanlarla çok iyi anlaşmışım. Ömrümün bir kısmı oralarda geçmiş. Bir de tabii tiyatroda da böyle insan arkadaşlarımız çoktur. Herkes toplumla bir sürtüşme halindedir. Ömrüm de buralarda geçmiş. İyileşmek kararındaydım. Çünkü Muhsin Bey bana sen bir gün alkolü bırakacaksın, onun için seninkine müsaade ettim demişti. Müsamaha ettim demişti. Bunu yapmalıydım. Ve çocuklarımın farkına varmıştım. Çocuklarım vardı. Böyle alkolik, kötü bir baba demesinler arkamdan istedim. İyi bir babaydım çünkü seviyordum onları ben çok. Ama şeyimden çıkamıyordum, girdiğim girdaptan çıkamıyordum.
Girdaptan.
Sonunda hepsi yenildi.
1970'li yıllarda kalabalık kadrolu ve genellikle Ertem Eğilmez'in yönettiği filmlerde önemli roller alır. En bilinen rollerinden biri onunla özdeşleşen Hababam Sınıfı serisindeki Özel Çamlıca Lisesi'nin tatlı sert müdür yardımcısı Kel Mahmut karakteri olur. Adile Naşit ile Münir Özkul aslında sadece 4 filmde eş olarak oynamış olmasına rağmen bize hep az sonra kapımızı çalacak olan mahallemizin tatlı çifti gibi gelir. 1971'de tiyatro bir devir teslime şahit olur. Özkul'un oynadığı Kanlı Nigar oyununu izlemeye Türk tiyatrosunun efsanesi, orta oyuncuların büyük ismi İsmail Dümbüllü gelir. Başından hiç eksik etmediği Kel Hasan Efendi'den aldığı orta oyuncular kavuğunu çıkarıp Münir Özkul'a verir. Teslim aldığı kavukla tiyatronun geleceği ve sorumluluğu artık Münir Özkul'a emanettir.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim. Sağ olun. Efendim o günün anısını seyircilerimize de aktaralım lütfen.
Efendim işte 20 sene kadar evvel ben biraz geleneksel tiyatroya merak sardım. Çok sevmeye başladım. Rahmetli Dümbüllü İsmail abi gelmiş, beni izlemiş. Geleneksel bir oyun oynuyorduk. Beğenmiş. Benden sonra sen devam et bu işe gibilerden bana bir kabuğunu verdi. Onda bir şey böyle merasim gibi bir şey yapıldı sahnede. Aldım o gün. Sonra uzun sene bu bende durdu. Sonunda yük olmaya başladı.
Estağfurullah.
Yani bunu bir genç birine vermek lazım tabii. Düşünüyorum, düşünüyorum.
Kim olabilir?
Gelmiyor aklıma yani. Sonra Ferhan'ın tiyatrosuna gelince baktım her şeyden evvel müthiş tuluat yeteneği vardır Ferhan'ın.
Evet.
Yani bir aksilik oldu mu, bir sıkıştı mı, tak lafını yapıştırır geçer. O çok önemli bir şey.
Evet.
O Allah vergisi bir şey. Orada doğdu aklıma bir şeyler. Sonra Erol'la konuştuk. Ya dedim, insan hem yazar olacak, hem tiyatro sahibi olacak, hem de tuluat yeteneği de olacak. Bundan uygunu olmaz bence dedim. Ferhan'a verdik. O da bir terennüm oldu.
2003 yılından beri demans ve kronik obstrüktif akciğer hastalığı ile mücadele eden Özkul, bu tarihten sonra evinden dışarıya çıkmak ve kimseyle görüşmek istememiş. Uzun süre mücadele ettiği hastalıkları süresince hakkında birçok kez asılsız ölüm haberleri çıkmış. 5 Ocak 2018'de Beyoğlu'nun Cihangir semtindeki evinde 92 yaşında hayatını kaybetmiştir. Üstadı saygıyla anıyoruz.